Çok tehlikeliymiş, çok. DEAŞ ve Taliban'dan daha da kötüymüş. Hamas denilince, terörist bir topluluk akla gelmeliymiş. Başta İsrail olmak üzere ABD ve Batı böyle diyor. Bizde de benzer ifadelerde kullanan Özgür Özel ve Meral Akşener gibi tipler var. Peki, gerçekte kim bunlar? Yıllardır işgal altında yaşayan, çevreleri duvarlarla kapalı, en temel insan haklarından bile mahrum insanlar. Kendi topraklarında, parya muamelesi görüyorlar. Yok hükmündeler yani. Onları kuşatanlar ise, İsrailli yerleşimciler. Bir nevi işgalciler. Gelmişler, bu insanların topraklarını ellerinden alıp, üzerine çökmüşler. Onları da çevirip, küçücük bir bölgeye kıstırmışlar. Hamaslılara, biz efendiyiz, siz kimsiniz, diyorlar. Kıstırdıkları, etrafını çevirdikleri insanlara, sadece esir hayatı yaşatmıyorlar. Sıkıştırdıkça sıkıştırıyorlar. İnsan olan katlanabilir mi böyle bir zillete? Biz katlanmadık. Milli Kurtuluş Savaşımızda her türlü yokluğa rağmen karşı koyduk. Tekalifi milliye kararlarını çıkardık. Her evden bir çift çarık, bir çift iç çamaşırı, bir çift çorap topladık. Ordu kurduk, giydirdik. Elde avuçta ne varsa onlarla direndik, işgalcileri topraklarımızdan çıkardık. Bizimki de mi bir terör hareketiydi? Atatürk, ya istiklal ya ölüm emrini verirken, teröristlere mi hitap etmişti? Tabii ki hayır. O emir, bir milletin onurunu kurtarmak için verilmişti. Anadolu bir kahramanlık destanı yazmış, işgalcileri bu topraklardan söküp atmıştı. Aynısını Hamas yapınca niye terörist damgası vuruluyor? Hiçbir fark yok arasında. Vay efendim, Hamas sivillere saldırmış. O sivil denilen insanlar masum değiller. Onlar da işgalci. Başkalarının toprağına çökmüşler. Filistinlilerin canına ve malına nasıl kastettiklerine dair onlarca örnek dolaşıyor ortalıkta. Çoğu ailece silahlandırılmış insanlar. Nitekim İslam İşbirliği Teşkilatı, onları da terörist ilan etti. Doğrudur, elde silah başkalarının topraklarını işgal etmek, onları yerlerinden, yurtlarından etmek bir terör hareketidir. En önemlisi ise, 7 Ekim'de işgalcilere baş kaldıran Hamas'ın katliam yaptığı da inandırıcı değil. Görüntülere bakınca, ortaya çıkan manzaraya ağır silahların yol açtığı belli. Zaten İsrailli pilotların, hedef gözetmeksizin herkese ateş ettik, itirafları var, İsrail gazeteleri bile bu gerçeği belgeleriyle ortaya koydular. Ama Hamas hala terörist. Yok efendim, Hamas füze atıyormuş İsraillilere. O füze attıkları yerler kendi toprakları. İsraillilerin ne işi var orada? Başkalarının topraklarına hangi hakla çöktüler? Kimse kusura bakmasın ama onurlu bir millet bunu yapar. Tıpkı bizim Anadolu'da yaptığımız gibi teslim olmaz, direnir. İşgal altındaki topraklarını geri almak ve esaretten kurtularak insanca yaşamak için ne gerekiyorsa onu ortaya koyar. Zaten BM'nin pek çok kararı var, İsrail'in işgalleriyle ilgili. Var ama hiçbiri uygulanmıyor. Hamas da onurunu kurtarmaya çalışıyor, teslim olmuyor. Ama Hamas hala terörist. Milli şairimiz Mehmet Akif doğru demiş, cani geziyor dipdiri, can vermede masum. Suç başkasının, ama bir başkası mahkum.
Pazar günü yayınlanan Arz-ı Mev'ud'un yeni durağı Kıbrıs mı başlıklı yazım epeyce ilgi de çekti, olumlu olumsuz pek çok tepki de aldı. Gazze'de Siyonazilerin soykırım çalışmaları devam ederken, bizim dediğimiz adada olan bitenler pek çok insanı ürküttü. Lütfen bu meseleyi gündemde tutmaya devam edin, cümlesiyle özetlenebilecek onlarca mesaj aldım. Hem Türkiye'den hem de Kıbrıs'tan. Tabii, KKTC içinde Siyonazilerin, Mavi Vatan konseptimizi de tehdit edecek şekilde toprak almaları, nüfus hareketlenmeleri ve kendilerine, yabancılara kapalı yüksek güvenlikli siteler inşa etmeleri öyle kolay kolay hazmedilebilecek meseleler değil. Hele hele Siyonazilerin Kıbrıs'ın bütününü Arz-ı Mevud sınırları içerisinde gördüğü bilgisi ile Kıbrıs'ta olanları bitiştirdiğinizde mesele son derece kritik bir hal alıyor. Gelin bugün Kıbrıs'ın en saygın gazetecilerinden biri olan Sabahattin İsmail'in, KKTC'deki en büyük Siyonist yatırımı, başlıklı yazısından haberdar edeyim önce sizi. Aşağıdaki iki paragraf o yazıdan. KKTC'deki en büyük Siyonist yatırımı Yahudi asıllı İngiliz vatandaşı David Lewis'in Londra merkezli şirketi tarafından Karpaz'da yapılan, Karpaz Gate Marina adlı dev yat limanıdır. Hükümet 450 dönümlük araziyi 1990 öncesi Asil Nadir'e çerez parasına kiraladı. Asil Nadir, Kıbrıs kökenli iş kadını İstanbul'da turizm sektöründe yatırımı olan Sıdıka Atalay'ı da şirketine ortak aldı. Güya Port Barbaros adlı bir yat limanı yapacaklardı. Ama yapmadılar ve kiraladıkları 450 dönümlük araziyi David Lewis'e 10 milyon dolar hava parasına devrettiler. O dönem bu devri onaylamaması için Volkan gazetesinde günlerce manşet yaptım, onlarca yazı yazdım. Askeri yetkililer de buna karşı çıktı. Ancak Asil Nadir'in o dönem hükümet üzerindeki büyük etkisi nedeniyle ve dönemin TC hükümetinin buna destek vermesi sonucu devir onaylandı. David Lewis yayınlarım nedeniyle beni ve gazetemi dava etti. Duruşmalar başlayacağı günlerde 90 yaşındaki David Lewis öldüğü için dava düştü ve tazminat ödemekten kurtuldum. David Lewis, kira sözleşmesinde, 450 dönüm araziye yat limanı, 2 otel, tatil köyü ve sosyal tesislerden oluşacak 90 milyon dolarlık yatırım yapmayı taahhüt etti. Ancak yat limanı bitince diğer yatırımları yapmak için yat limanına ülkeye resmi giriş limanı statüsü verilmesini, kira süresinin 49 yıldan 99 yıla çıkarılmasını ve bölgeye serbest bölge statüsü verilmesini şart koştu. Yoğun yayınlarım ve ordumuzun da karşı çıkması nedeniyle bu dayatmaları kabul edilmedi. O da sözleşmeyi çiğneyerek otel, tatil köyü ve diğer yatırımları yapmadı. Bölge çok stratejik. Antalya karşısında Türkiye KKTC arasındaki deniz trafiğini ve İskenderun Körfezi'ni kontrol edecek konumda. Şimdi İsrailli şirketlerin kurduğu koloni niteliğindeki siteler ve arazi alımları bu bölgenin etrafında. Yani yat limanı yakınlarında uzun vadede kolonileşme gerçekleşebilir.
Bilmem bu gerçeklerin üzerine bir şey söylemenin manası olur mu? Gözümüzün, göz bebeğimizin içinde bir Siyonazi kolonileşmesi söz konusu ve bu doğrudan Türkiye'nin sınırlarını, stratejisini, güvenliğini tehdit edebilecek bir noktaya ilerliyor. Sayıları 50 bini aşan Siyonazi nüfusun KKTC'de çok ciddi bir hareketlenme yapabileceğini pekala rahatlıkla öngörebiliriz. KKTC'yi boş bırakmayan Siyonaziler, elbette Güney Kıbrıs'ta da işlerine son sürat devam ediyorlar. Buyurunuz, bu sefer de Güney'in aşırı sağcı haber portalı Sigma Life'den okuyalım bunu da. Güney Kıbrıs'ın hahambaşısı Arize Evraskin Guardian'a yaptığı açıklamada, Güney Kıbrıs'a her gün yaklaşık 1000 Yahudinin geldiğini söyledi. 7 Ekim Hamas saldırısına atıfta bulunan Arize Evraskin, o günden bu yana 16 binden fazla insan huzur bulmak için Kıbrıs'a geldi. Onlara yatak, yemek, geçici barınma gibi elimizden gelen her şeyi sunuyoruz, dedi. Raskin, İsraillilerin gelişinin tek yönlü olmadığını kaydederek, Benjamin Netanyahu'nun zorunlu askerlik çağrısına yanıt veren yabancı kökenli yedek askerlerin de İsrail'e gitmek üzere Güney Kıbrıs'tan geçtiklerini ifade etti. Arize Evraskin, genç erkekler ortaya çıktı, Arjantin'e kadar uzak yerlerden gelen genç Yahudi yedek askerler. Bugün bana ayrılan yeri uzatma pahasına ifade etmek isterim ki Siyonazilerin Kıbrıs'ın tamamıyla ilgili olarak işlettikleri bir planları var, üzülerek beyan etmek zorundayım, KKTC tarafında bilhassa Mehmet Ali Talat'ın Cumhurbaşkanlığı ile başlayan süreçte Siyonaziler, bu planlarını hayata geçirmek için aradıkları zemin ve desteği bulmuşlar. Zaten Güney Kıbrıs'ta da gönüllerince at koşturabiliyorlar. Gelelim işin can alıcı yerine. Anlaşılıyor ki Siyonaziler, Gazze soykırımında savaşacak askerlerin istasyonu ve İsraillilerin kafa dinleme alanı olarak Güney Kıbrıs'ı, kolonileşme ve Akdeniz'in o kısmını Türkiye aleyhine kontrol ederek Arz-ı Mevut yolunu açmak üzere de KKTC'yi seçmiş durumda. Şurası da maalesef net ki KKTC'de, bu olup bitenden nemalandığı için, Siyonazilerin emrinden çıkmayan çok sayıda kansız da mevcut. Türkiye'nin her türlü tedbiri alacağından elbette eminim ama yine de kamuoyunun bu konudaki duyarlılığını artırmamızın ve devletimizin de elini güçlendirmenin, üstelik Gazze'de yaşananlar ortadayken, omuzumuzda tarihi bir sorumluluk olduğunu da düşünüyorum. Aman dikkat, Kıbrıs, yeni Gazze olmasın. O yolu açmaya çalışan Siyonazilerin planlarını boşa çıkarmak için her türlü tedbir alınsın.